Bu kurtuluş, Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman birçok yerde anlatılan İsrailoğullarının bu kurtuluşunun Aşure gününe denk geldiğine dair bir bilgi de paylaşayım, öyle geçeyim bu konuyu. Aşure gününde Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerin oruç tuttuğunu öğreniyor. Soruyor, niye oruç tutuyorsunuz? Diyorlar ki İsrailoğulları bugün denizden kurtulmuştu. Allah Teala onları Firavun'un zulmünden bugün kurtardı. O günün hatırasına biz her Aşure günü oruç tutuyoruz. Aleyhissalatü vesselam bunu duyunca siz dedi Müslümanlara, ashab-ı kirama, ensar ve muhacirine dedi ki sizler bunlardan daha çok Musa'ya layıksınız. Ve siz de Aşure orucunu tutun. Bizim Aşure orucunu tutmamız İsrailoğullarının, Müslümanların, Musa ve Harun'un ve beraberindeki İslam ordusunun zulümden kurtuluşu adına tuttuğumuz bir oruçtur. Kerbela ile bir alakası yok, bunu bilelim ha. Bazıları Kerbela hadisesinin hatırasına oruç tuttuğunu zanneder, öyle değil. Muharrem Aşure orucunun arka planında Müslümanların Firavun'un zulmünden kurtuluşu yad edilmesi içindir. Onun adına oruç tutulur. Muharrem'in 10. günü Aşura günü. Hazreti Peygamber sizler Müslümanlar Yahudilerden daha çok Musa layıksınız diyerek o orucu başlatmış oldu. En azından bir sünnet haline getirmiş oldu.